Merhaba sevgili gençler. Bugün yine bir konuyla devam edeceğiz. Maddenin bir fazı olan katılardan bahsetmiştik bir önceki videomuzda. Bu videomuzda ise maddenin diğer bir fazı olan, diğer bir şekli olan sıvılardan bahsedeceğiz. Ee, öyleyse sıvıların özelliklerinden başlayalım. Maddenin en düzenli formu demiştik katıya. Maddenin en düzenli formu katıydı. Neden kat, e, düzenliydi? Çünkü moleküller arası çekimler fazlaydı ve moleküller birbirine yakın duruyordu. Bu da bir düzen sağlıyordu. Sıvılarda ise moleküller arası çekimler birazcık zayıflayacak ve moleküller birazcık birbirlerinden uzaklaşacak. O düzenli form birazcık bozulacak. Yani eriyen bir buzu düşünün. Katı bir form, sağlam bir form, sıkışık bir form ne yapıyor? Giderek yayılıyor. Yani çünkü moleküller arasındaki çekim kuvveti azalıyor. Peki belli bir şekli ve hacmi var mıdır? Hayır, bulunduğu kabın şeklini alır. Doldurabildiğinin kadarının şeklini alır. Bir bardak su, bir bardağımız var. İçine yarım bardak su koyduğumuzda buradaki sıvının şekli yarım bardağın şeklidir. Tam bir bardağın şekli değil, tamamını kaplamayacaktır. Ne dedik? Başka moleküller arası çekim kuvvetleri katılara göre düşük, gazlara göre daha yüksek. Ee, ne yaparlar? Bulundukları kabın sadece tabanına bir basınç uygularlar. Sıvılar bu şekilde. Sıvıların başka özelliklerinden bahsedelim. Bir sürü özellikler var doğayı etkileyen. Bunlardan bir tanesi viskozite. Viskozite dediğimiz kavram akmaya karşı gösterilen direnç. Bir şey akacak, akıcı mı değil mi? Viskozite akmaya karşı gösterilen direnç diyoruz. Yani akmazlık olarak düşünebilirsiniz. Mesela suyla balı karşılaştırdığınızda su kolayca akan bir şeyken bal yavaş yavaş akar. Çünkü viskozitesi yüksektir. Akmaya karşı direnç gösterir. İşte biz buna viskozite diyoruz. Peki viskoziteyi etkileyen faktörler nelerdir? Biz üç faktörden bahsedeceğiz viskoziteyi etkileyen. Bunlardan birisi madde cinsi. Madde cinsi nasıl etkiler? Madde cinsi, moleküller arası çekim kuvveti gelsin hemen aklımıza. Moleküller arası çekim kuvvetinin daha önce çok önemli olduğunu söylemiştim. Sürekli bunlara bağlıyoruz artık her şeyi. Zaten maddenin fiziksel özelliklerini etkiler demiştim. E bunlar da bu viskoziteler, yoğunlaşmalar, buharlaşmalar, işte kaynama noktası, bunların hepsi fiziksel özellikler. Dolayısıyla bunlarla ilgili bir yorum yapmaya çalıştığınızda lütfen moleküller arası çekim kuvvetlerini şöyle bir aklınıza getirin. Evet, madde cinsi dedik. Eğer moleküller arası çekimler iyi ise, kuvvetliyse, yani moleküller birbirlerini çekiyorlarsa, birbirlerinden kopmak istemiyorlarsa ne yapacak? Akmak istemeyecek, bölünmek istemeyecek. Öyleyse akmaya karşı direnç gösterecek, yani viskozitesi Yüksek olacak. Eğer moleküller arası çekimler azsa, moleküller birbirini zaten çekmek istemiyor, ayrılmaya çok müsaitse ne yapacak? Bir akışkanlığı olacak. Yani akıp gitmeye müsait olacak, akmak isteyecek, akmaya karşı bir direnç göstermeyecek. Dolayısıyla viskozite düşük. Evet, bir diğerine dedik molekül yapısı. Büyük moleküllü tanecikler viskoziteleri daha fazladır. Ve doğrusal yapılılar küresel yapılılara göre daha yüksek viskozite, akmaya karşı direnç gösterirler. Sağlam moleküllerdir çünkü. Büyük taş yerinden, büyük taşı yerinden oynatamazsınız mesela. Büyük moleküllüyü de akıtamazsınız gibi düşünebilirsiniz. Bir diğer etki sıcaklık. Sıcaklık arttıkça moleküllerin hareketleri hızlanacak. Hızlı hareket eden bir molekülün moleküller arası çekim kuvvetleri ne olacak? Zayıflayacak. Zayıflayınca ne olacak? Birbirinden kopartmak kolay olacak. Akıp gidecek. Akmaya karşı herhangi bir direnç göstermeyecek. Öyleyse sıcaklık arttıkça viskozite yükselecek. Zaten düşünün, bir şerbet düşünün. Şerbeti ısıttığınızda kıvamı ne yapacaktır? Azalacaktır. Yani seyrelecektir. Ama ne kadar soğudukça daha kıvamlı, daha koyu bir hale gelecektir. Neymiş o zaman? Viskoziteyi etkileyen üç tane faktörümüz varmış. Madde cinsi, molekül yapısı, sıcaklık. Viskozite neydi? Akmaya karşı gösterilen direnç. Evet, sıvıların başka bir özelliğinden bahsetmek istiyorum şimdi. Şurada benim bir tane resmim olacak. Evet. Biliyorsunuz ki sıvılar hal değiştirir. Sıvının gaz haline geçişine enerji alarak gaz haline geçme olayına biz buharlaşma diyoruz. Şimdi buharlaşmayla kaynamayı karıştırmayalım. İkisinin farkını anlatacağız. Evet, buharlaşma. Burada bir su var. Dikkat etseniz altında ateş falan yok. Yani biz bu suyu ısıtmıyoruz. Ortama konulmuş bir bardak su gibi düşünebilirsiniz. Bu su bir süre sonra buharlaşacaktır. Bunu şöyle hayal etmeyin. Geldim, bir bardak suyum vardı, beş saat sonra yok. Hayır, öyle değil. Bu çok yavaş olan bir olay. Dolayısıyla az da olsa bir buharlaşma olur. O zaman şöyle bir başlık söyleyelim. Buharlaşma her sıcaklıkta olur. yüz dereceye getirmemize gerek yok. Buharlaşma yüzeyden başlar. Katladığınız bir çamaşırın içi kurumaz. Dış kısımları kurur. Çünkü yüzeyde gerçekleşir. Peki nedir bu buharlaşma? Şimdi şuraya bakalım. Su molekülleri. İçinde milyonlarca, trilyonlarca söyleyemeyeceğim kadar e, molekül var. Hepsi birbirine bağlı. Hepsinin çekim kuvvetleri var. Herkes birbirini çekiyor bir yandan.
Bir enerji kazanırsa eğer, enerji kazanan e, molekül gaz haline geçebilir. Çünkü gaz halinin enerjisi daha yüksektir. Dolayısıyla nerede olacak? Yüzeyde olacak. İçerideki her taraftan çekiliyor. Nasıl kurtulup gitsin? Ama yüzeydekinin kurtulma şansı var. Yani yeterince enerjiyi kazanırsa gaz fazına geçebilir. Gaz fazına geçer. Bir daha sonra bazıları ise soğuyup geri yoğunlaşma moduna girer. Bir süre sonra buharlaşan molekül sayısıyla yoğunlaşan molekül sayısı eşit olur. Biz bu ana sıvı buhar dengesi deriz ki bu andaki oluşan şuradaki buhara da buhar basıncı, yani suyun üzerindeki sıvının, su demeyelim, sıvının üzerindeki buharın basıncıdır. Biz buna P buhar diyoruz. Yani neymiş, tekrarlıyorum. Buharlaşma enerji kazanan taneciğin gaz haline geçmesi. Hemen buharın sıvının üzerinde oluşan buhardan söz ediyoruz. Her yüzey, sadece yüzeyde gerçekleşti ve dedik ki her sıcaklıkta olabilir. Peki buhar basıncını etki eden faktörlerden bahsedelim. Buhar basıncını etki eden üç tane faktörümüz var. Yine ne yapacağız? Fiziksel bir durumdan bahsediyorsak eğer hemen moleküller arası çekim kuvvetlerini bir aklımıza getirelim. Evet, neydi? Sıvının türü. Yani moleküller arasındaki çekimler kuvvetli mi, zayıf mı? Eğer kuvvetliyse, birbirlerini çok iyi çekiyorlarsa moleküller, ne yapacak? Gitmek istemeyecek. Gaz olup buhar olup gitmek istemeyecek. Öyleyse ne yapacak? Az buhar oluşturacak. Buharlaşmak istemiyor. Azıcık bir buhar oluşturacak. E az buhar varsa e bu buharın basıncı da az olacaktır haliyle. Eğer moleküller arası çekimler az olursa, yani bazı moleküller gaz olup gitmeye çok müsaitse ne yapacak? Çok molekül buhar haline geçecek ve ne kadar çoksa buharımız o kadar da çok basıncı olacak. Hiçbir şeyi ezberlemiyoruz. Hepsinin mantığını kavramaya çalışıyoruz. Zaten o şekilde anlatıyorum. İkinci faktörümüz neymiş? Sıcaklık. Sıcaklığın nasıl bir etkisi olabilir? Sıcaklığı artınca madde ne oluyordu? Hareketleniyor. Hareketlenince ne oluyor? Enerji kazanıyor. Ve birbirinden bağımsız hareket etmeye başlıyor. Yani o moleküller arasındaki o çekimler kaybolmaya başlıyor. Dans eden insanlar düşünün. Birbirlerinden uzaklaşacaklar bir süre sonra. Evet, birbirinden uzaklaştıkları zaman, çekim kuvvetleri azaldıkları zaman ne yapacaklar? Bir kısmı, yüzeydekilerin bir kısmı içeriden iyi çekilmediği için kolayca buharlaşabilme Durumuna girecekler. E, dolayısıyla e, çok buhar, çok buhar, çok buhar basıncı olacak. Üçüncü faktörüm sıvının saflığı. Eğer sıvının içinde saf, e, uçucu olmayan bir madde varsa, tuz molekülleri, daha önce konuşmuştuk bunlarla. Su buharlaşmak isteyecek. Tuz da diyecek ki dur, nereye gidiyorsun, ben buharlaşmak istemiyorum diyecek, onu tutacak. Öyleyse su az bir buhar oluşturacak ve dolayısıyla ne kadar az buhar o kadar az buhar basıncı. Peki sıvının içinde uçucu bir madde varsa kim gibi? Etil alkol gibi. Uçmaya çalışacak su. Buharda şey alkol de ona, e, o da uçucu, o da ona yardım edecek. Ben sana yardımcı olacağım diyecek. Beraber uçacaklar. Dolayısıyla ne yapacak? Çok buhar, çok buhar basıncı olacak. Yani buhar basıncını etki eden faktörler bu şekilde. Şimdi bir diğer faktörden bahsedelim. Faktör diyorum. Durumdan bahsedelim. Sıvılara özgü. Kaynama. Kaynama durumu. Buharlaşmaktan farklı bir durum. Şimdi bir de bunu anlatalım. Buharlaşma neydi? Enerji kazanan molekülün buhar fazına geçmesi. Ve bunun her sıcaklıkta olabiliyor olması. Kaynama dediğimiz şey her sıcaklıkta olması. Buharlaşma her sıcaklıkta, kaynama belli sıcaklıkta olur. Buharlaşma yüzeyde olur, kaynama sıvının her bölgesinde olur. Peki nedir kaynama? Biz burada ateş yaktık, suyu ısıtıyoruz. Su ısınınca moleküller hızlanıyorlar. Moleküller hızlanınca ne oluyor? Buharlaşma hızı artıyor. Buharlaşıyor, buharlaşıyor, buharlaşıyor. Burada bir buhar oluyor. Ve bu buharın basıncı daha çok oluştukça, daha çok buhar oluştukça giderek artıyor. Şimdi şu civarda ol, diyelim ki buhar basıncımız başladı, başladı, yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Şurası da bizim dış basıncımız. Eşitlendiği anda su ya da sıvı kaynamaya başlıyor. Biz o eşitlendiği anda sıcaklığa bakıyoruz termometremizde. Ne zaman? Yüzde mi oldu? Demek ki kaynama sıcaklığı yüz santigrat derece diyoruz. Yani kaynamayı şöyle tanımlayalım. Buhar basıncının dış basınca eşit olduğu durum ve bu durumun sıcaklığı kaynama sıcaklığı. Şöyle düşünelim. Dış basıncımız yüksek olursa, yani ulaşmamız gereken zirve yüksekte, ne yapacağız? Daha çok enerji vermemiz gerekecek sıvıya kaynatmak için. Öyleyse kaynama noktası yükselecek. Dış basıncımız düşük. Yani ulaşmamız gereken hedef küçük. O zaman az bir enerjiyle bunu halledebiliriz. Az sıcaklıkla. Demek ki kaynama noktası düşecek. Yükseklere çıktıkça, alçaklara indikçe. Bunu düşünelim. Yükseklere çıktıkça dış basınç ne yapacak? Düşecek. Yani bizim ulaşmamız gereken hedef az olacak. Öyleyse suyu yukarılara çıkarsak yüz derecenin altında kaynatabiliriz. Deniz, deniz seviyesinin altındaysa, yani dış basınç bir atmosferin altındaysa ulaşmamız gereken nokta, hedef düşük olacak. Yani yüzün altında kaynatabileceğiz. Peki kaynama sıcaklığına etki eden faktörler. Bakın buraya yazmışım.
Sıvının türü. Yine hemen aklımıza neyi getireceğiz? Moleküller arası çekim kuvvetlerini getireceğiz. Çekim kuvvetlerimiz sağlamsa biz ne yapmak istiyoruz kaynatırken? Sıvı olan fazı gaz olmak, ya, gaz yapmaya çalışıyoruz. Yani o molekülleri birbirinden uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Tamam, o zaman o aradaki çekim kuvvetlerini yenmemiz lazım. Biz zaten onu yapıyoruz. Onu yapmak için enerji veriyoruz. Eğer sağlamsa siz bunları zor ayırırsınız. E, zorsa daha fazla enerji vermeniz lazım. Daha fazla sıcaklık vermeniz lazım. Ne olacak? Kaynama noktası yükselecek. Peki moleküller arası kuvvetler, çekim kuvvetleri azsa işimiz kolay. Zaten öyle birleşmek gibi bir amaçları yok. Ayrılmak istiyorlar. O zaman ne yapacağız? Az bir enerjiyle bunu halledeceğiz. Moleküller arası çekim kuvvetlerimiz düşükse kaynama noktamız da düşük olacak. İkinci faktör dış basınç. Bundan zaten bahsettim biraz önce. Ulaşmamız gereken hedef düşükse biz bunu düşük enerji vererek hallederiz. Dış basınç azsa, yüksekse daha çok enerji vermemiz lazım oraya ulaşmak için. O zaman kaynama noktamız yükselecek. Sıvının saflığı. Şimdi tuz var, su var. Su yüz derecede kaynıyor. İçine tuz attık. Tuz buharlaşmak istemiyor. Kaynamıyor. Kaynamak istiyorsa dur diyor, kaynatmayacağım seni. Duracaksın, buharlaşmayacaksın. Az buhar oluşturuyor. E o zaman sen o tuzun hakkından gelmek için ne yapacaksın? Daha fazla sıcaklık vereceksin ve daha çok ısıtacaksın. Demek ki uçucu olmayan bir sıvı kattığınızda işinize engel olan bir durum olduğu için daha çok enerjiyle bunu halledebileceksiniz. Eğer uçucu bir şey koyduysanız alkol gibi, ya zaten istiyor, zaten uçacak. Az bir enerjiyle siz bunu halledebilirsiniz. Bu da bu şekilde etkileyecek. Kabın şekli, hacmi, kütlesi, bunlar bizim kaynama noktamızı, e, buhar basıncımızı etkilemeyecek olan faktörler. Umarım anlamışızdır. E, sıvılarla ilgili testlerimizi çözebilecek seviyedeyiz. Görüşmek üzere.